Değerli arkadaşlar, hepinize günaydın. Videomu ilk defa izleyenler için kendimi tanıtayım. Ben psikolojik danışman Ramazan Demir. Ee, kanalımda hem Erzincan'la alakalı hem de öğretmenlikle ve K P S S ile alakalı videolar çekiyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Beni desteklemek için abone olup beğeni butonuna basabilirsiniz. Bugün iki Mart Salı arkadaşlar. Ee, dün bilim kurulu toplantısından sonra Erzincan'da okullar açılıyor tekrardan. Biz de uzun zaman sonra ilk defa okula gidiyoruz. Yüz yüze eğitimi özlemiştik açıkçası. Ee, ben de bu özel günü sizlere paylaşmak için videomu çekeceğim ve sizlere inşallah akşam buluşturmaya çalışacağım. İsterseniz arabada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an okula gidiyoruz. Okul yaklaşık evime üç kilometre. Okulu gayet özlemiştik. Çünkü uzaktan eğitim ne kadar teknolojimiz iyi de olsa uzaktan eğitim fazla bir faydalı olamadı. Hele P D R'ciler için velilere ulaşmak biraz zor oldu bizim için. O yüzden yüz yüze eğitimin başlamasını ben zaten istiyordum. Bugün de ilk günümüz. Çok heyecanlıyım. İlk atandığım günkü gibi heyecanlıyım diyebilirim. Uzun zamandır okulda bulunmuyorduk. Saat dokuzda evden çıktım. Okulumuz normalde dokuz buçukta başlıyor. Ancak öğretmenler kurulu toplantımızda biz dokuzu on beş geçe okulda bulunmayı taahhüt etmiştik. Şu an yoldayız. Bugün aslında sizlere iki tane tavsiye vermek istiyorum. Hem iş yerinizle alakalı hem de kendinizle alakalı. Şimdi arkadaşlar, siz e, yeni bir yere atandığınızda, yeni bir işe başladığınızda, devlet kurumu olur, özel olur, hiç fark etmez. Yeni atandığınız bir yerde ilk yapmanız gereken şey okula zamanında gitmek. Siz eğer okula geç kalırsanız e, bu size yapışır. Bu sizin artık bir e, özelliğiniz haline gelir ve insanlar sizi hep okula geç kalan, işe geç kalan kişi olarak tanımlarlar. İşinize her zaman zamanında gidin arkadaşlar. İkinci tavsiyem de şudur arkadaşlar. Çalıştığınız iş neresi olursa olsun, ister okul olsun, ister bir adliye olsun, ister sanayi olsun, ister fabrika olsun, fark etmez. İşe giderken temiz olun arkadaşlar. Temiz olursanız hem kendinize olan saygınız artar, hem de insanların size saygı göstermesine vesile olur. Ee, bir kardeşiniz olarak, bir abiniz olarak benim de ilk atanacak insanlara, yeni işe girecek olan insanlara tavsiyem budur. Kendinize dikkat edin, yakışanı giyin. Yakışanı giymek veya iyi giyinmek yalnızca pahalı şeyler almak değildir. Herkesin kendine ait bir tarzı vardır. Örneğin bizim okulda bir Abdülkadir hocamız var. Kendisi gencecik bir adam, tertemiz bir adam. O adamın giyinmesi falan harika, tertemiz giyiniyor her zaman. Evet arkadaşlar, okulumuza geldik. Şimdi okulumuzun bahçesine giriş yapıyoruz. Şöyle bir tanıtayım okulu size. Şöyle küçük bir bahçemiz var. Şurada benim ekip, şurada öğretmen arkadaşlarımız.
Oo beyler.
Oo Ramazan hocam günaydınlar.
Beyler günaydın.
Nasılsın?
Vallahi iyiyiz hocam, sizi sormalı Murat hocam.
Vallahi uzun bir aradan sonra eğitim öğretimin ilk gününde yine beraberiz, yine okuldayız.
Evet hocam, sizi seviyorum, ekibi seviyorum. O yüzden ben gayet mutluyum.
Merhaba hocam.
En son Ergan'da buluşmuştuk hocam.
Aynen hocam.
Alperen hocam nasılsın o günden beri?
Merhaba. Vallahi şükür hocam idare ediyor. Buradaki işte e, vücut hasarlarını atmaya çalışıyor.
<laughs> Hocam çok eğlenceliydi ama gerçekten insanlar insanlar çok beğendi.
Çok eğlenceli, çok eğlendik ya.
Çok eğlendiklerini söylediler ve ekibimize çok övgüler geldi.
Aynen hocam. Çok çok eğlenceli.
Sağ olsunlar. Biz de gerçekten çok eğlendik. Eğlenceli bir gündü. Yorgunluğu daha yeni yeni atıyoruz. Pandemi döneminden dolayı bayağı hamladık herhalde. Bakalım işte tedbirler kapsamında biz de artık okuldayız. Eğitim öğretime geri döndük. İnşallah hayırlısı olur.
Evet beyler, hepinize iyi dersler.
Sağ ol hocam.
Teşekkürler hocam.
Arkadaşlar evet, okulumuzun bahçesinde okulumuzun en tecrübeli öğretmenini yakaladık. Ee, Hamide hocam günaydın.
Günaydın, merhaba hocam.
Nasılsınız? Okulu özlediniz mi? Uzun zamandır görüşemiyorduk. Düşüncelerinizi almak istiyoruz.
Evet, teşekkür ederim hocam. Ee, okulu tabii ki özledik. Uzaktan eğitim bizim için zor bir süreçti. Ben kendi açımdan söylemek isterim. Ee, canlı derslerde gereken verimi e, istediğimiz şekilde alamıyorduk. Tabii ki verim vardı ama istenilen ölçüde e, bir verim yoktu. Mutluyuz okul açıldığı için.
Arkadaşlar şimdi okulumuza yavaştan bir girelim. Günaydın. Şöyle. Personel arkadaşlara bir selam verelim. Arkadaşlar günaydın.
Günaydın hocam, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sizde ne var ne yok?
Nasıl gidiyor?
İyi uğraşıp duruyoruz, şükürler olsun.
Buluştuk yine aylar sonra.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Görüşürüz. Size kolay gelsin.
Hocam.
Hadi. Evet arkadaşlar, en üst kata tırmandık. Şurada. Burası müdür beyin odası. Bakalım müdür bey ne yapıyor?
Gel.
Hocam girebilir miyiz?
Buyurun hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Nasılsınız?
İyiyiz hocam.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor şükür.
Özlediniz mi bizi hocam?
Yani okullar öğretmenlerle, öğrencilerle güzel oluyor. Tabii ki özledik. Yalnız başımıza oturuyorduk.
Hocam ha.
Yani tabii pandemi var falan ama biz sürekli görevimizin başındaydık. Yani buradaydık.
Hı hı.
Ama okullar açıldığı için daha mutluyuz. Öğrencilerimiz de inşallah e, daha da gelmeye başladığı zaman, arttığı zaman bizim için daha güzel olacağını düşünüyorum.
Hocam teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim hocam.
İnşallah güzel başarılara imza atarız.
İnşallah, inşallah.
Okullar tekrardan, okullar tekrardan kapanmaz inşallah hocam.
Beklentimiz o. Hep birlikte. Tabii ki, aynen.
Hocam görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Evet arkadaşlar, müdür beyin odasından çıktık. Şimdi kendi odama gidiyorum. Burası benim odam. Uzun zamandır giriş yapmamıştım. Şimdi giriş yapacağız.
Evet arkadaşlar, odama sonunda geldim. Uzun zamandır odama girip çalışmıyordum. İnsanlar çalıştığı yerlerde mutlu oluyorlarmış. Ben de odamda gayet mutluyum. Bugün çalışabilmem için odamın biraz temizlenmesi lazım. Hem masa, hem bilgisayar, hem dolaplar biraz kirli. İstesem bunu yardımcı personellerimize söyleyip temizletebilirim. Ancak ben kendi işimi kendim yapacağım. Evet arkadaşlar, temizliğimizi yaptık. Kahvemizi de önümüze koyduk. Biraz çalışma vakti. Biraz çalışalım artık. Bugün okulun ilk günü olduğu için bazı öğrencilerimiz okula gelmemiş. Biz de okula gelmeyen öğrencilerimizi tespit ettik. Şimdi onların velilerini arayacağız. Çocuklarımızın niye okula gelmediğini soracağız. Acaba bir sağlık durumu olabilir. Covid döneminde olduğumuz için her şeyi bilmemiz gerekir. Şimdi velilerimizi arayacağız. Ee, unutmayın ki e, velileri aramak velilerin hoşuna gider. Çünkü önemsendiğini, e, önem gördüğünü hissederler. Veliler her zaman ilgiden, alakadan hoşnut olurlar. İsterseniz e, velilerimizi aramaya başlayalım.
Arkadaşlar velilerle görüştük. üç dört tanesi göndereceğini söyledi. Öğrenci okulda mutludur, öğretmen okulda mutludur. Öğrencilerimizin eğitim hakkını yeniden almamak için böyle bir şey yapıyoruz. Onları ikna etmeye çalışıyoruz. Velileri arıyoruz. Aramaya devam edeceğiz. Her şey çocuklarımız için, her şey öğrencilerimiz için. Arkadaşlar biraz önce velilerimizi ararken teneffüs zili çalmıştı. Abdülkadir hocam da sağ olsun dersten çıkınca odama ziyaretime gelmiş. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın hocam?
İyiyim hocam. Teşekkür ederim. Ama çay kahve yok mu hocam?
Hocam kahve var. Var. Vereyim benim çay.
Teşekkür, <laughs> teşekkür ederim hocam. Afiyet olsun.
Benim içtiğim.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Nasıl gidiyor hocam?
İyi hocam çok şükür. Ee, senin odana, odana gelmeni özlemişiz. Odanla beraber muhabbet etmeyi özlemişiz. İlk fırsatta teneffüse ilk çıkınca hemen yanına geldim.
Hocam Allah razı olsun, ben de çok özledim. Bir önceki vlogda sana fazla söz hakkı vermediğim için Nurdan Hoca biraz sinirlenmiş.
Hocam.
Arkadaşlar Nurdan Hoca da Abdülkadir Hocam'ın aynı sınıfta beraber görev yaptığı öz eğitim öğretmeni. Onu da inşallah bugün denk getirirsek bir söz hakkı vereceğiz. Bize niye kızdığını ona tekrardan soracağız. Abdülkadir Hocam da dediğim gibi okulumuzun en genç, en tatlı öğretmeni arkadaşlar.
Teşekkür ederim hocam.
Hocam hayranlarına Amasya'ya buradan bir selam gönderir misin?
Estağfurullah.
El salla istersen.
Amasya'ya buradan selamlar.
Hocam tariflerin gelirse ben seni yönlendiririm.
<laughs> Tamam hocam.
Hocam kendine iyi bak. İyi dersler hocam.
Tamam teşekkür ederim hocam. Teşekkür ederim hocam.
Öğretmen arkadaşlarımı sizlere tanıştırmak istiyorum. O yüzden hemen odamın yanındaki sınıfa giriyorum. Burada Funda hocam ve Meltem hocam var. Hocalarım nasılsınız?
Teşekkür ederiz hocam. Siz nasılsınız?
Meltem hocam evet şu an karşımızda. Meltem hocam en tecrübeli öğretmenlerimizden bir tanesi.
Teşekkürler hocam.
Hocam teneffüsteyiz. İyi dinleniyorsunuz.
Evet, Allah'a şükür. <laughs> Bir on dakikalık molamız var şimdi.
Hocam el sallarsanız kameramıza. Teşekkür ederim hocam. Hadi size iyi dinlenmeler.
Sağ olun hocam. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Arkadaşlar şimdi okulumuzun ana sınıfındayız. Görüyorsunuz. Okulumuzun ana sınıfını görünce çocukluğum aklıma geliyor. Gayet güzel bir ana sınıfımız var. Aa, Nurdan hocam. Nurdan hocam. Sizi yakaladım sonunda.
Merhaba.
İnsanlar sizi merak ediyor hocam.
Öyle mi?
Evet, Abdülkadir konusunda bana kızdığınız için Abdülkadir bugün odama gelmiş. Onunla röportaj yaptık. Bir şey söylemek ister misiniz?
Vallahi okulun ilk günü çok heyecanlıyız. Özlemişiz okulu. İşte şu anda derse gidiyorum.
Hocam derse gidiyor. Hocam tutmayalım. Hocam görüşürüz.
Tamam. Görüşürüz.
Şimdi de e, her haftanın başında benim yaptığım bir tane uygulama var. E, biliyorsunuz ki psikolojik danışmanların, rehber öğretmenlerin bir tane modülü var. E-rehberlik modülü diye. E-rehberlik modülünde e, sene başında yaptığımız rehberlik programının planının haftalık halde böyle bize gösterildiği bir yer var. E, her haftanın ilk günü ben e, ona giriş yapıyorum. O hafta neler yapacağımı bana gösteriyor, hatırlatıyor yani bir nebze. Onu istersem şeyden çıkartabiliyorum. Yazıcıdan çıkartıp masamın üzerinde duruyor. E, ve böylelikle çalışmalarımı çok daha düzenli, çok daha planlı yapıyorum. E, yaptığım çalışmalarda da tekrardan Mebbis'e işliyoruz. Oraya işliyoruz. Şimdi Mebbis'e giriş yapacağız. Bu haftaki planımız neymiş? Neler varmış onları bir inceleyeceğiz. Şöyle arkadaşlar, bu haftaki planımızda çocuklarda cinsel eğitim varmış. Ben perşembe gününe koydum. Perşembe günü çocuklarda cinsel eğitim için velilere bir e, kısa bir toplantı yapabilirim veya telefonla e, telekonferans yapabiliriz. O artık o anki duruma bağlı. Böyle arkadaşlar, haftalık planı böyle elinizin altına koyarsanız çalışmalarınız çok düzenli olabilir. Evet arkadaşlar, biraz önce dışarı zili çaldı, yani okulumuz bitti. Okulumuz on üçü yirmi geçe bitiyor. Videomuz da burada sona ermiştir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hem eğlendirmeyi hem de sizi biraz bilgilendirmeye çalıştım. Kendinize iyi bakın. Daha sonraki vloglarımızda görüşürüz.